Tekrardan merhaba herkese. Ben bir video çektim çünkü 20 dakikanı geçti, kapattım. İkinci video çekmeye başladım. Lovely Rose. Profilika. Lovely Rose diyorum. Nereden geldi aklıma? Profilika Vargata. Küçücük bir şey almıştım. Şu kadarcık bir şey almıştım. Bu kadarcık oldu. Hani yapraktan iyi bebek veriyor. Ama susuz kalmaması lazım o bebekler. Bir de şu kökü dışarıda olunca şey oluyor. Buraya güneş bayağı geliyor. Ben şunları birazdan halletmem gerek. Red Velvet. Red Velvet seviyorum. İyi ki bir saksı yaptım Red Velvet'ten. Daha bu sene yaptım. Purple Delight. Tamamen yavru dolu. Şöyle. Aslında bu saksı büyük saksı ya. Bayağı büyük. Yani saksını küçültmem lazım. Adam. Victor. Ametist'in de yani büyük. Şu büyük büyük saksıya dikmişim. Bu da Spotted Deer'de. Küçük saksılarda da aldım. Yaprağını aldım. Kele gezdim. Bir şeyler yaptım yaptım yani. Büyüttüm saksıları. Büyüsün öyle büyüsün diyor. Şu an tam zamanı. Atlantis. Vanguard. Tombiş türleri seviyorum. Kırmızı türleri seviyorum. Vergat türleri seviyorum. Yani hepsini seviyorum. Victor'u çok seviyorum. Imbrigata. Vergatalardan Haneika'ya bayıldım ben. Haneika'da bir de Prima Donna'ya. Bir de Blue Rosa. Onlara bayıldım ben. Çünkü bu sene edindim daha. Yani çok pahalı olduğu için almıyordum. Fiyat uygun gelince kaçırmayayım dedim. Kaçırmayınca da yani teras doldurdum.
Burada küçük saksı vardı şu ortada. Ondan bunlar şey kaldı ya böyle. Maşallah Albert bahanesinde çok şükür büyüyor. Bir de bunu yaprak yatırdım. Hepsi bebek vermiş. Onları da buraya dikmem lazım. Çünkü onları sardunya saksısında tutuyordum. Hani güneşi gelmesin, yaprak hemen bebek versin, kök versin diye oraya bırakmıştım. Ya bunu bilen var mı acaba? Pinkton'dan bu? Pinkton'dan diye düşünüyorum. Ama çok güzel. Rengi de güzel, tompişliği de güzel. Harika bir bitki. Ha bu kendine gelmiş. Bundan da kele almıştım, böyle kalmıştı. Ha kendine gelmiş bu da bayağı. Gövdeden de yavru geliyor. Çok şükür. Silver Star. Bu aralardan çıkarmam gerekir ki çok sıkışmışlar. Böyle form alamazlar. Aralarından çıkarayım ki bir küçük saksı yapayım. Bunlar da form alsın. Şöyle. Ha, orada şey kalmış. İlaç şeysi kalmış. Ben onu temizleyeyim biraz daha. Öyle kalırsa kaybederim. Şimdi çünkü güneş gelecek. Bir de o saksın. Mr. Richard'da 3 turu var. Bu da onlardan biri. Bu pembemsi pembemsi. Ama canı daha güzel. Bu da oy harika. Burada da Snowball'la şey var. Neydi o? Cinderella. Ben şunu dikeyim. Kökü kurumasın. Şöyle. Kökü dışarıda koruyabilir hemen. Bu saksıma ne oldu? Sıkıştığı için mi böyle oldu? Anlamadım şu. Ama her yeri doldurdum bununla ya. Klavatıma benziyor ama çok daha güzel. Ya klavatıma ayrı güzel de. Ya bu da güzel. Role.
Blue Egg. Şurayı göstereyim. Ebony. Neydi bu? Agaodis Ebony. Ben buna su vermiyorum. Fazla su vermiyorum. Yani 7-8 defa versem bütün sukulentlerime buna ondan sonra veriyorum. Çünkü sıkışmış. Bir de çürüme yapabilir diye. Zaten yapraklar da şey ya, dolu dolu. Alttan sarartıyor, alttan sararsın. Sararsın ki boyu uzasın biraz. Şöyle bakalım. Şu güzelliğe bakın. Vallahi kadraj doldurdu. Şurası da klavatum. Burası da Dream Rose. Dream Rose demek ki Dream uyku rozu. Gerçekten uykudalar bunlar sanırım. Yatıyorlar. Hani kapalı ya. Dream Rose. Şöyle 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 güzelliğe bakın. Dikenler tacı Tayland. Hani büyük şeyinden. Burada da mor. Bu neydi ya? Mor olan yani. Şöyle. O kadar çok yavru veriyor ki. Kendi kendine saksını dolduruyor. Çok güzel bir şeymiş. Şu kaktüse bayıldım ama niye benimkiler çiçek vermiyor? Bir bakıyorum da herkes kaktüsler çiçek açmış. Benimki şu yuvarlaklar tomurcukta şu an. Ama bayağı da tomurcukta. Ama onlar eski yani. Niye çiçek açmıyor acaba anlamadım. Bir sürü yavru vermişti. 2 tane yavru vermiş. Ama niye çiçek açmıyor? Anlamadım. Orada da kaynana topuzu var. Şöyle. Aloe vera var. Bu da Tayland millisi.
Bende 4 kök var. Yani 3 kökünü satabilirim aslında. Kocaman kocamanlar yani. Para ağacı. Tavşan kulağı. Bu da karışık saksı. Şöyle geçelim. Perla. Buraya da Peach Pride Monstros kele almıştım. Bu da gövdesi. Burada da şey yatırdım. Yaprak yatırdım. Hepsi bebek verdim.